Doğrudur, ülke özellikle ekonomik nedenlerden dolayı yanlış besleniyor ve karbonhidrat ağırlıklı besleniyor. Size bu beslenmeden bir örnek vermek isterim. doksanlı yıllarda yapılmış bir hesap vardı biliyorsunuz. Bir çay, bir simit hesabını asgari ücretle birleştiriyorduk. O zaman bir çay, bir simit, bir anne, bir baba, üç çocuktu. Maalesef üzerinden otuz yıl geçti. Üç çocuktan iki çocuğa, hatta bir nokta beş çocuğa kadar düştük. Biz iki çocukla hesapladığımız zaman yaklaşık olarak çay simit aldığımızda on beş bin lira ediyor. Bu ailenin beslenmede sadece karbonhidrata harcayacağı. Doğrudur. Ülkenin bir bölü üçü obez. Neyi etkiliyor? Tabii ki hayata katılmayı etkiliyor. Bakın burada görüyorsunuz. Meclis tamamen boş. Büyük ihtimalle vücut kitle indekslerine baktığımız zaman birçoğunun obez olduğunu ve odalarında oturduklarını görürüz. Meclisi de etkileyecek tabii ki. O açıdan e, ben özellikle şu anda bakıyorum birçoğu e, vücut kitle indeksi otuzun altında arkadaşlarımız burada. E, ben de gelirken ölçtüm, kendiminki de yirmi yedi idi en son. Kilolu sınıfına giriyorum, obez değilim ama etkiliyor.